Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lezzetli bir kabak yemeği yapacağız. Bunun için malzemelerimiz tombul kabak, birazcık kıyma, soğan, yeşil biber, domates ve birazcık da haşlanmış nohut kullanacağım arkadaşlar ben. Yapmamız gereken evvela kabaklarımızı şu şekilde tam ortadan ikiye kesiyoruz. Yıkamış olduğumuz kabaklarımızı. Bir tatlı kaşığı yardımıyla arkadaşlar içlerini alacağız bu şekilde. Bu tarifi arkadaşlar isterseniz iki kişilik, isterseniz yirmi kişilikle yapabilirsiniz. Bu şekilde kabaklarımızın içini boşaltacağız. İçlerini boşalttığımız kabaklarımızı şimdi bol yağda kızartacağız arkadaşlar. Kabaklarımız kızarırken e, kıymamızı kavuracağız arkadaşlar. Şu şekilde birazcık sıvı yağ boşaltıyoruz tavamıza. Küp küp doğramış olduğum soğanlarımı, biberlerimi bu şekilde tavama boşaltacağım. Ve kıymamızı ilave edip bunu tava, e, ocakta kavuracağız arkadaşlar. Kıymamız bu şekilde kavruldu. Şimdi bunun içine bir çay kaşığı tuz, birazcık karabiber atıyorum. Ve kabuğunu soyup do, e, küp küp doğradım domateslerimi atıyorum. İsterseniz bunun yerine e, bir yemek kaşığı salça da katabilirsiniz. İstiyorsanız her ikisini de katabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize kalmış. Şimdi birazcık da domates suyunu çekmesini bekleyeceğim domateslerin. Kenara ayırmış olduğum nohutları da bu aşamada atabilirim. Bu şekilde.
Hepsinin kavrulmasını bekliyoruz şimdi. İç malzememiz bu şekilde oldu. Kabaklarımız bu şekilde kızardı. İsterseniz bunu arkadaşlar kızartma ağır olur e, diyen arkadaşlar haşlayabilirler de aynı şekilde. O şekilde de tüketebilirsiniz. Şimdi içlerini dolduracağız. Yapım aşaması bu kadar arkadaşlar. İsterseniz üzerine kaşar peynir rendesi de gezdirebilirsiniz. Bunu on beş yirmi dakika fırınlayacağız tekrar. Yapım aşaması bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.